Güzel arkadaşım, ayıptır söylemesi, az önce bir tabak makarnayı gömdüm. <laughs> Benimkisi bir aşk hikayesi. Mor beyaz kitap gibi biraz. Ekrana yaklaş. O editleri yapan güzel arkadaşım, sana sesleniyorum. Eğer biz editten korksaydık YouTube'a girmezdik delikanlı diyorum. Sen kapat. Önce sen kapat ama. Bak geçen önce ben kapattım. Bu sefer önce sen kapat. Ne dersin? Ama kaç saattir telefondayız. Kapatmamız lazım bu telefonu. Bak şöyle yapalım mı? Ben üçe kadar sayayım istersen. üç dediğimde ikimiz aynı anda kapatacağız. Ama bak numara yapmak yok. Anlaştık. Tamam. Bak sayıyorum o zaman. bir, iki, yuh. üç diyemedim bile. Kapattı. Yok yok. Gözüme sadece toz kaçtı. Yaklaşsana ekranı bir dakika. Bir dakika yaklaş. Yaklaş ya, bir şey yapmayacağım, ısırmam, merak etme. Az daha yaklaş. Pı, pı. Arkadaşlar, eğer izlediğiniz videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, daha çok video istiyorsanız abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.